Böyle değişik hazırlanıyor. Şat falan vuruyorsun burana böyle. Yaşını durduruyorlar.
Şeyma Subaşı'nın az önce bahsettiği ilaçlar ne ve gerçekten yaşlanmayı durduracak bir ilaç bulunmuş olabilir mi? Sosyal medyada en az bir kez rastladığınızı düşündüğüm adrenokromdan bahsetmeden konuyu ilerletmeyelim. Bazı kişiler özellikle çocukların sırf bu sebeple kaçırılıp onlardan gençlik iksiri olduğu iddia edilen bu maddenin alındığını söylüyor. Ancak adrenokrom adrenalin oksidasyonu ile üretilen kimyasal bir bileşik ve kanıtlanmış gençleştirici etkisi yok. Ya da bazı milyonerler profiline, vücut kitle indeksine, genel sağlık kaydına, beslenmesine ve kan grubuna göre özenle seçtiği bir donörden kan nakli yaptırıyor. Bu da sırf genç ve sağlıklı kalabilmek için yapılıyor. Peki yaşlanmamayı hayatının merkezine almış bu insanlar gerçekten yaşını durduruyor mu? Cevabı şu an için hayır. Çünkü bilimsel çalışmalara baktığımızda bu sürecin yavaşlatılabilir ve etkilerini azaltılabilir olduğunu görüyoruz. Ancak tamamen durdurma şu anki verilere göre pek de mümkün değil. Konuyla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.